Biraz burnunu çıkar şimdi. Hadi bakalım. Buradan da sola. Buradan. Süper. Elin oturmaya başladı. Ha, mis. <laughs> Valla dönüşün çok güzel toparlandı. İlkan beni kaldırımın üstüne bir hoplattın ama <laughs> o kadar olur. <laughs> Öğrencilere bazen takılıyorum. Genellikle böyle şeyler yaşıyorum. Kız diyorum ne yaptın ya? Hamile olsaydım bebeğim düştüydü diyorum. <laughs> Buradan sağ. Süper döndü. Baban görsün şaşıracak vallahi. Ablaya da bir çizgi çizselermiş yürürken uğraşmazdı. Devam. Sağ. Tamam, sana burası ilaç. Yani şu an sizin evin oralar geniş gelmeye başlayacak sana yani. <laughs>
Evet, burası çok darmış.
Şeytan azap da gerek diyormuşum. <laughs> Yolun sonundan sola.
Şeyde kalabalık da var insanlar.
Tam şu an işte dönüşü ya.
Evet.
Oradan geçemezsin. Bekle bir kapıyı örtsün. <laughs> Şansımı zorlarım diyorsun yani. İlerle bakayım bir.
Geçer mi?
Geçermiş gel. Devam. <laughs> Gözü kara. <laughs> Doktorlar da var böyle bir korkusuzluk.
<laughs>
Normalde yoktu ama ben de
Dön sola buradan.
<laughs> hemen şey oldum.
<laughs> Yüklendi diyormuş hemen.
Evet.
Şimdi doktorlara çok ders verince cerrahlar falan denk geliyor bazen. Diyorum ki ya siz nasıl insansınız ya? <laughs> Ne oldu hocam diyor. Ulan ameliyattan çıkıp kebap söylüyorsunuz dedim yani. Biraz daha ilerlesen. Heh, tamam hadi. E hocam diyor siz hiç inek kesmediniz mi Kurban Bayramı'nda? Onun etini yemediniz mi diyor. Ben nasıl diyorum ya inekle insanı bir mi görüyorsunuz <laughs> şimdi? Aa, bizim için hiçbir farkı yok diyor.
Ben de böyle bir yerde çalışmıştık ama şeyde Fethiye'de. Ama araba yoktu ve insan yoktu tabii. Hani daha böyle şey ilk aşamalar gibi.
Ama öyle olmaz işte, o olmaz. Ha. Ha. Buradan sağ. Ama sana faydası olmuş.
Evet.
Yoksa seni incekten başlatmak zorunda kalırdım yani.
Hı hı.
Dön sağ. Bak anormal düzeldi. Bak onu sen de hissediyorsundur dönüşün.
Evet.
Dayım dokuz köyün sahibi gibi <laughs> yürüyor valla. Sağa dönelim hadi burada.
Ben orada kendisini toplamasını bekleyip geç kaldım.
E onun için işte ondan dedim bunu.
Evet, şu an hatamı anladım.
Aynen. Sen orada direksiyon toplayacak nasıl olsa diye bekledin.
O hızına yetişemedi benim.
Ama şunu bil. Yavaş giderken direksiyon toplamaz.
Evet.
Yavaş giderken biraz hızlandıktan sonra direksiyon toplamaya başlar. Normalde toplar evet. Bu bir mantık ama yavaş giderken toplamaz çok fazla. <laughs> Ama çok güzel bir şey var. Anormal sakindin yani. <laughs> Anormal böyle bir gaza basma gibi bir tepki vermedin mesela. Hı. Evet. Hadi bakalım ne yapacak şimdi amca. Allah'ın Çorumlusu. Hadi bakayım. Bu arada benim de annem Çorumlu. <laughs> Ha, sen şöyle gel sola doğru döneceksin. Ver sinyalini sola. İşin öyle kolay iş yok. Kolay ekmek yok. Evet, geniş dönüyoruz. Mis gibi. Süper. İşte geniş dönmek bunun için lazım.
Evet.
Buradan da sola. Şimdi eve bir gidiyormuş. Oldum ben ya. Tamamdır ben.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Ama şöyle şimdi sürdüğün arabayı beğenmeye başlarsan bu senin özgüvenini yükseltir. Daha çabuk öğrenirsin. <laughs> Bana hep soruyorlar hocam oldu mu güzel mi? Diyorum ki sen beğendin mi? Evet ben beğendim. Tamam o zaman olmuştur yani. Sen beğeniyorsan olmuştur bu iş.
Kendine güvenin öyle geliyor zaten.
Aynen öyle. Yani yaptığını anlıyorsun bu işi.
Yoksa evet. Ben mesela sabah işe gitsem mi dedim ama şey yapamadım. Cesaret edemedim.
Aslında hiçbir şey yok yolda.
Evet.
Sağ. Ki kampüsün içinde park yeri sorununuz da yoktur sizin çok fazla.
Yok, evet.
Buraya şimdi Ankaralı öğrencileri getiriyorum hocam diyor. Burayı nereden buldun Allah'ını seversen diyor, labirent gibi.
Evet.
Sağ. İşte buradaydı. Bugün iki öğrencim de bu mahalledeydi. Erken döndüm bir tık. Hem gazı köklüyor hem çevirmiyor. <laughs> Erkek arkadaşım geleydi makaraya bakaydın sen. <laughs> Ne eğlenirdik senden ama o zaman şimdi diyormuşum. Sola. Öğrencim bir kere hocam dedi eşim gelebilir mi? Hiç ses soluğu çıkmaz dedi. Dedim ses soluğu çıkmıyorsa ne gelsin adam, goy goy yaparız arabada. Adam geldi arkada. Adam gerçekten hiç ses soluğu çıkmıyor. Neyse Ankara'nın önünde artık arabayı değiştireceğiz. Ders bitti. Adam arkadan indi. O da mahsus muhalif birisi. Biraz şaka yapıyor böyle yapıyor. Hocam teşekkür ederim diyor.
Ha, buradan dönecek.
<laughs> Eli kolu titrer modunda gelmiş.
Dönecektim.
Yok sıkıntı yok, ileriden döneriz. Bir tane atlayıver, bir şey olmaz. Heh, oradan aynı. Devam et sen, devam et sen, o sola girsin. Devam et sen. Sen sağına gireceksin onu. Ondan sonra arkasından çıkıp gideceğiz. Mis. Sağ burada. Süper. Mis. Şimdi güneş arkamıza alacağız zaten. Son dönüşümüz. İleriden yolun sonundan sağa. Kameram kör oldu. <laughs> Hiçbir şey görmüyor şu an.
Buradan sonra
Sağ. Ben sizin yerinizde olsam biraz hızlı yürürüm ağalar. Vallahi kaldırımın maldırımın üstüne çıkıyor, ne yapacağı belli olmaz. Hı. Buradaki herkes ağır arkadaş, bir tanesi değil ki. <laughs> Hepsi koyası bunlar. Sağa dönelim buradan hadi.
Zorunlu hizmetiniz var mı sizin doğumu?
Yok.
Ya kebap mismiş ya.
Dönecek miyim buradan?
Buradan değil bir sonrakinden de. Arkanda araba mı var?
Evet.
Tamam, bir sonrakinden döneriz, kurtuluruz oradan. Çok yanaşmasa. Zaten o da korkuyor. O da bekliyor orada. Yavaş. Mis. Tamam. Oldu bu iş. Şimdi birazcık anksiyeteni azdıralım. Nerede bir sol olması lazım. Oradan bir sola gir bakalım. Evet gördüm. Oradan sola. O sen şurada dur. O sola doğru gider. Devam et. Devam et yavaş yavaş. Ha. Süper. İkiniz karşılıklı geçersiniz. İkinizin arabası da minnak zaten.
O da dursun.
Sakin ya. Sakin ha. Ne yaptın öyle? Buradan sola. Ne yaptın kız? Haberim verdim buraya ben geleceğim diye herkes kaçıyor sağa sola. Mis. Topla devam et. Düz devam. Dönmene gerek yok artık. Tam iyi zamana denk geldik buraya. Buraya normalde gündüz biraz daha sakin olur. Bu kadar çok trafik olmaz geliş gidiş. Böyle yollardan geçerken dört yol ağızlarında bir tık böyle yavaşla, sağa sola bir kontrol et. Sokak arası bile olsa. Çocuk çıkar, bisikletli çıkar, scooter çıkar.
Bazıları dikkat etmiyor da geçiyor.
Aynen. Tam suçlu olmazsın ama o vicdan azabı yeter sıkıntısı, onun derdi sıkıntısı ya uğraştı. Evet, şimdi bu ağa ne yapıyor ona bakıyoruz. Karşıdan araba geliyor herhalde. Dön buradan sola. Mis. <clears throat> Sağa dön. Süper. Tamam. Yolun sonundan sol. Bence sen dolmuşu hiç öğrenmene gerek yok. Artık bundan sonra arabayla gidersin işe.
İnşallah <laughs> ben de öyle istiyorum.
Yani sağ buradan. Ha, çok kar mar yağar. O zaman bil dolmuşa gene.
Hı hı.
Kar olduğu zaman ben de çıkartmıyorum çünkü.
Bolu'da da kar bayağı yağıyormuş zaten.
Evet. Sen muhtemelen bir iki aya gidersen tam oranın cavcavlı zamanında gidersin yani. Tam böyle karmar olduğu döneme.
Evet.
Düz devam. Dönüşün istediğin kıvama geldi.